Görüşürüz. Görüşürüz. Yarın umarım en kısa bir yarın inşallah görüşürüz tatlım. Görüşürüz. Öf, şu kız da bir anahtar almasını bilse keşke. Çıkır çıkır çıkır. Öf, şu kız nerede kaldı Robert? Bana bir şey söyle artık lütfen. Yok, kız arayacağım. Heh, telefon da burada. Hı. Bir kere de evden çıkarken telefonunu al be. Tamam ya Emily, sakin ol azıcık. Alt tarafı kız ya. Ben geldim. Neredeydin sen yine? Hı? Neredeydin? Em Emily yine neredeydin sen kızım? Hı? Hı? Üf, anne her şeyi sorgulamayı bırak artık. Öyle mi? Her şeyi sorgulamayı bırakayım mı? O zaman derhal odana çıkıyorsun. Bir daha aşağı inmiyorsun. Kardeşlerine de bulaşma. Ne? Ya sen beni kontrol edemezsin. Üf, annenin ne işte, yoksa daha fazla çenen çıkıyor. Ya sen de onun tarafında mısın ya? Üf, bıktım ya. Üf, çık yukarı. Üf, tamam be. Sanki biraz fazla sert. Umurumda bile değil. Öf, bıktım ya şu aileden. Odama girmeyi, girmeyi cüret bile etmeyi. Ah. Anneanne. Yavrum. Görmeyi nasılsın bakalım minik kelebeğim. İyiyim ama çocuklara söyle sakın odama girmesinler. Tamam yavrum, o iş bende. Üstüme ne giysem ki? Pijamaları şunu giymeyi sıralı sıralı yatakta oturuyor. Evet. Tatlı tarifleri defterimi almışım. Bu ne? Heh. Sevgili günlüğü. Bugün anneme çok sinir oldum. Sürekli her işime karışıp karışıp duruyor. Evet, böyle bir başlangıç güzel.
Ne oldu anne? Emi? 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 Hastaneye. Çok hastaneye. Çok hastaneye arayın. Doktor. Hmm. Lütfen siz dışarıda durun. Emi'yi biz halledeceğiz. Hastayı yatağa yatır. Lan. Doktor bey ne yapacağız? Hızlı müdahale hemen. Başardık sonunda. Başardık hemşire. Evet. Benim kızım orada yaşam mücadelesi. Abicim sizin neyiniz var? Ne? Sizin neyiniz var? Bizim kız hastalandı. Oo, yakında siz yer. Ne diyorlar? Ha, ben de kız hastalandı. Hastaneye götürdük, sonra hepimizi yedi. Bu ne diyor? Ne bileyim ben Emily'yi ya. Şey... <laughs> Geçmiş olsun. Sağ ol bacım. Lan bacım deme. Tamam abi. Merhaba teyze. Merhaba. Emi iyi mi? İyi yavrum, iyi. Sen onun okul arkadaşın değil mi? Evet, ismim Rosa. Hmm. Peki bu niye geldi? Emi'yi merak etti teyze. Neyse. Emi'nin durumu daha iyi inşallah. Hı hı. Lan kızı kaybediyor. Organ bağışına ihtiyacımız var. Git iste.
Şimdi em, <laughs> söyleyeceğimde sakın korkmayın. Şimdi kaybediyorum. Ne? Aman. Aman ben de ben gidiyorum sana. Ay. Aman ikinci hastayı başımıza çıkarmayın. Uyan uyan. Heh, uyandım tamam. Ama Emi'yi kaybediyorsun ne demek? Ee, sadece organ bire bize e, böbreklerden birini bağışlamalı. Ne? İki böbrekli olan biri var mı? Maalesef benim tek böbreğim var. Benim de. Hı hı. Benim iki böbreğim var. Ben bağışlarım. Buyur. Gel yavrum da üstünü değiştirelim önce. Korkma. Emin elleriniz. Buyurun doktor bey. Tamam. Ee, ikisine de şey verin. Tüp tüp tüp. Uyutun şimdi onu. Başlıyoruz. Başardık doktorum. Başardık. İkisini de yukarı çıkaralım. Yukarı çıkıyorlar. Hmm, yukarı geldik. Ay iyi miler? Emi'ye çok, Emi bak çok yüklenme tamam mı Oli'ye? Tamam. Zaten daha baygın. Oli ile acaba Oli acaba nasıl oldu? Oli. Ben bir Thanos'a bakayım. İyi mi acaba? Of. Çok merak ettim.
Doktor hanım yok musunuz doktor hanım? Ne oluyor? Sedyeleri getiriyorum. Sakin olun. Onlar normal yolda iyileşmeyecek. Onları başka bir yere götürmemiz lazım. Cerrah da geliyor o yüzden. Doktor hanım. Hem doktor bey. Hem, ne oluyor doktor hanım? Hemen şey açmamız lazım. Burası çok, çok zaten çok acil bir durum şu an. Hanımefendi, beyefendi, siz şurada otur. Hanımefendiler ve beyefendiler, siz şurada oturun lütfen. Ben şöyle oturayım, siz geçin. Tamam, hadi yapalım şu işi. Profesör. Yine ne oldu yumurcaklar? Çok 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 acil bir hastam var. Hemen onu turşu şeyin içine koyalım. Düz, düzelecekler mi? Ne yapmamız lazım doktor? Profesör ne yapacağız? Ya bir sakin olun Allah'ım ya. Sakin olun. Gerisi bende. Hı. Şimdi evet bunu buraya dolduruyorum. Oho. İçine hap atalım. Tamam. Küçük hanıma da yapalım. Bu haplardan da yedirelim. Elmas ve turşu onları bir araya getireceğine inanıyorum. Turşu, elması anladım da turşu ne alaka? Turşu severim de o yüzden. Donut? Hı, siz bilirsiniz. Şimdi sadece beklememiz lazım. Sadece beklememiz. Ay bu kitap büyükmüş kız. Sadece beklememiz lazım. Bakalım ne? Amanın, bunlar çok ciddi hasta, ciddi hastalar severim.
Patladı yalnız. Ben ne? Az kaynadı. Ay. Bu çok özel bir şey. Dikkatli vermen lazım. Hmm, çok ilginç tepki veriyorum. Aman ya. Bunlardan verirsem ne olur? Pembe pembe o. O. Wow. Konfetiyle osuruyorlar. Ama duman çıkıyor. Hmm. İlginç tepki. Su verin hemen ona. Nasıl eskiden forma döndürüyor? Yatıralım ki uyusun.
Oyunu baka soktum. Nasıl? Ama o zaman cidden yatağa yatıralım. Yukarı çıkalım. Oyun baka soktum arkadaşlar, yukarı çıkacağım. Uyutma şeyine basıyorum. Arkadaşlar şu an yukarı çıktık, yatağa yatıracağım. Oğlum. Hepsinin yüz ifadesi değişti. Bunların değil. Bekle bakayım acaba. Lan ne yapacağım? Karakterleri şey yapayım. Bu şekilde. Yani. Şöyle bilerek yapıyorum. Şimdi çıkıyorum. Abi hala mı? Ne? Yok, kabul et. Kabul et. Dur şöyle koyayım bunları. Mama. Ne? Sakın vermeyin onlara, bir dakika arkadaşlar sıfırlayayım. Tamamdır arkadaşlar.
Artık eve gidebiliriz bence. Neyse değiştirelim. Tamam tatlım, sen kendi yatağında yatıyorsun. Gel bakalım şu deftere kalemi koy şöyle. Bu ne? Ben e, kıyafet istiyorum evet. Sen kendi yatağına yat. Ver değnekleri bana. Dur. Ben seni tutayım alayım öyle. Ver bakalım. Koy. Hmm. Sense şurada yat. Burada yatarsın şöyle. Yere koyayım. Tamam. Bu kadar. Aa, annem burada uyumuş. Bırakalım. Biz de üstümüzü değiştirmeyelim. Sanki çocuğa biraz ağır davranıyorsun. Öyle ağır davranacağım. Bence sana öyle geliyor. Çok güzel.